Bilimin açıklayamadığı dört karanlık bölge. Ölüm Vadisi. Racetrack Playa'nın hareket eden taşları. Kaliforniya'daki Racetrack Playa, jeolojik olarak sıradan bir kurumuş göl yatağıdır. Ancak yüzeyinde bulunan taşların bir kısmı, yıllar içinde arkalarında düzgün izler bırakarak yer değiştirir. Taşların ağırlığı on ila üç yüz kilogram arasındadır. Eğim yoktur, İnsan ya da hayvan izi yoktur. iki bin on dörtte yapılan gözlemler, ince buz tabakalarının ve geçici su filmlerinin taşları hareket ettirebileceğini öne sürdü. Ancak bu açıklama, neden sadece belirli taşların hareket ettiğini ve neden bu olayın nadiren gözlemlendiğini tam olarak açıklayamaz. Ortada ölçülen bir süreç vardır ama süreç tekrar edilebilir değildir. Bermuda Bölgesi, manyetik sapma alanı. Atlantik'teki bu bölge, tarihsel olarak pusula hatalarıyla anılır. Bazı noktalarda manyetik kuzey ile gerçek kuzey neredeyse çakışır. Bazı noktalarda ise ani sapmalar görülür. Bu durum, navigasyon sistemleri için ciddi bir belirsizlik yaratır. Radar sinyallerinde kopmalar, radyo iletişiminde geçici sessizlikler, tarihsel uçuş kayıtlarında yer alır. Burada gizemli olan, olağanüstü bir olay değil, olağanüstü sayıda küçük anormalliğin aynı bölgede toplanmasıdır. Bilim bunu istatistiksel yoğunluk olarak tanımlar. Ama yoğunluk arttıkça soru değişir. Bu sadece bir rastlantı mıdır? Alaska Üçgeni, Kayıp Kayıtlar Bölgesi. Alaska, doğal koşullar açısından zaten zorlu bir coğrafyadır. Ancak Anchorage-Juneau-Barrow hattı arasında kalan bölgede, yirminci yüzyıl boyunca olağan dışı sayıda kayıp rapor edilmiştir. Bazı vakalarda hava şartları uygundur, acil çağrı kaydı vardır, uçuş planı nettir ama sonrasında hiçbir fiziksel iz bulunmaz. Jeofizikçiler, bölgedeki manyetik anomalilere ve yer kabuğundaki düzensizliğe dikkat çeker. Ancak resmi raporların çoğu şu ifadeyle biter: Sonuçlandırılamadı. Tarih açısından bu kelime bir açıklama değil, bir sınırdır. Guatemala, aniden açılan mavi çukur. iki bin on yılında Guatemala City'nin merkezinde yaklaşık altmış metre derinliğinde dikey bir çukur oluştu. Bu olay klasik bir obruk vakasına benzemez. Çünkü çevrede doğal mağara sistemi yoktur. Şehir, volkanik kül ve gevşek tortul tabakalar üzerine kuruludur. Altyapı sızıntıları zemini içten aşındırmış olabilir. Ama jeologların dikkat çektiği nokta şudur: Çukurun duvarları olağanüstü derecede düzgündür. Yani zemin çökmemiştir, boşalmıştır. Bilim açıklayabildiği kadar güçlüdür. Açıklayamadığı yerde ise dürüstçe susar. Bu bölgeler bilimin başarısızlığı değil, sınırlarıdır. Ve tarih boyunca en önemli keşifler işte bu sınırların hemen ötesinde yapılmıştır.